Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta e, yapı yapıyorum. Yani şurada göstereyim, bekleyin. Bu kendi yaptığım bir yapı. Asla çalıntı bir yapı değildir. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yapı yaptım ama birazcık fazla lambamız oldu. Onu da çözeriz artık. İçini böyle yaptım. Buraya kapattım çünkü bayağı slime geliyor oğlum buraya. Slime mi ne işte. Oyun da bayağı böyle. E, niye kapattım? Bize ne kapatacağım? Ee, içerisi böyle oldu. Güzelse yorumlara yazabilirsiniz. Şurası Allah dur. Da yolu. Heh. Bu olsun. Tamam. Arkası yönü aynı oldu ama. Ben ben tamam. Sıkıntı değil. Şöyle bir yer yaptım. Burası mutfak. Burada yine işte yemeklerimiz falan var. Gördüğünüz üzere. Şuradan çıkalım. Bu benim ee, gösterme amaçlı evim. Burada işte şey var. Burayı açamıyoruz da şunu bir alayım. Hemen şalterimizi aldık. Açalım. Burada gördüğünüz üzere bayağı bir elmas falan var. Yani kasa gibi küçük bir yer. Zaten oyunda hiç kimse yok. Arkadaşlarım da gelip alamaz zaten. O zaten davet etmedikçe niye gelsinler ki, değil mi? Şöyle bir yer var. Bu köşeyi çok beğendim nedense. Çok güzel oldu. Şu zırh askısına bir şey koymadım ama böyle oldu kısacası. Şimdi yapacağımız ev. Bekleyin. Şuraya şunu koydum. Bugün ne gelirse gördüğünüz üzere burada tır var, tarla var, çok büyük bir ev var. Çok büyük bir ev. Polis merkezi falan. Çok büyük ev dediğim ee, TikTok'ta beni takip eder, ediyor musunuz bilmiyorum ama lütfen edin. TikTok'ta da hesabım var. Emir Gaming diye yine karşınıza çıkar zaten profildeki gibi. Şu profildeki gibi yine aynı profilim var zaten. Ee, oradan da gidip bakabilirsiniz. Orada büyük bir ev yapmıştım. O dünyayı bu arada Minecraft'ı sildim. Bu sefer daha arkadaşlarla gelen bir video olacak. Yani kuzenlerimle çekebilirim, arkadaşlarımla çekebilirim. Yine her türlü şekilde video çekerim diye düşünüyorum. Ee, işte şimdi geçelim şeyimize. Fırlatıcıya. Bismillah. Ne geldi sizce? Burada kağıttan ne çıkarsa bu videoluk bunu yapacağım. Küçük bir şey olabilir, küçük kısa bir video olabilir. Onu artık bakacağız. Dükkan. Yani her türlü bir dükkan olabilir. Mesela atıyorum McDonald's gibi. Önceki evde yaptığım McDonald's mı yapsam acaba lan buraya? Yok be ya, karşısına yapayım. Şöyle şu tarafa yapayım ya. Şimdi bloklarımızı seçelim. Geldik bloklarımıza. Hangisini kullan? Acaba gri mi kullansam? Sarı yüzde yüz kullanacağız. Kırmızı. Bir de bir de bir de gri olur mu? Bakayım. Bu mu daha iyi olur yoksa bu mu? Bakalım. Bu daha iyi.
Evet, gri beton daha mantıklı bence. Hadi başlayalım o zaman. İlk başta bir bloklarımı şöyle bir seçeyim. Ee, evet. Bekleyin. Şunu seçtik. Ee, bir tane beyaz beton alacağız. Aklımda kurmaya çalışıyorum şu an. O yüzden şey yapmayın lütfen. Şöyle, şöyle, okey. Hadi başlayalım. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Lan benim saymayı unuttum galiba. dört. Şöyle iki kapalı olsun. İlk başta temelleri yapacağız ki daha iyi olsun, değil mi arkadaşlar? Şimdi şurayı şöyle. Hmm, bence böyle iyi ya, evet. Fazla da büyük olmasın. Şurayı şöyle yaptık. Keşke buraya eklenti de ekleseydim ya. Şunu belki eklerim de bu biraz büyük oldu. Bekleyin. Şöyle yapalım. Şunun içini kıralım. Büyük bir McDonald's yapmayı düşünüyorum. Fazla da büyük olmayacak ama. <laughs> Birazcık kötü mü oluyor acaba, ne oluyor? Neyse artık ne kadar olursa o kadar iyi. Ne kadar iyi olursa o kadar iyi olsun. Ee, dostlar olmadı gibi ya bu. Heh, dur şöyle yapalım. Hop hop. Orada hiç çalışmadığım için gel, şu an böyle geliyor bana. Yoksa her, her türlü gibi yapardım. Her türlü yapar, yapacağımı düşünüyorum. Buraya dörtlü mü yapsak lan acaba? Şöyle zaten buraya araba girişi falan da yapacağım. Bayağı güzel olacak diye düşünüyorum. Dur. Biraz yana kayıyor ama bazı TikTok'ta diyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Buradan da YouTube'dan izliyorlardır belki de. Ee, şey adı neydi? Hiç çalmıyorum bu arada, onu söylemiş olayım. Çalmadığımı da buradan göstereyim. Onu da şöyle yapayım da. Bu arada yapı yapmak güzel ya. Bayağı hoşuma gidiyor benim de. Şöyle yaptık. Böyle böyle yaptık. Okey. Burası oldu. İçini bu arada yapacağım ama daha kapatmadım. Şöyle mi kapatsak? Bence böyle daha iyi, evet. Camları böyle koyarsak. Tamam. Hesaplama yaptım da az önce biraz. Şimdi şurayı kapatırsak.
Bekleyin, aklıma şu an düşünceler geliyor. Heh. Şurayı şöyle kapatacağım. McDonald's oldu. Belli olsun yani, değil mi? Şöyle biraz çatıyı böyle yapacağım. Çok mu gittim? Yok, gitmemişim çok. Okey. Şimdi buraya da bir tane kırmızı beton mu çıkacak? Yok. Böyle şöyle çıkalım. Bakalım güzel oluyor mu? Okey ya, güzel gidiyor yavaştan. McDonald's olduğu çok güzel oluyor. Bu arada bu yaptığım evleri de on üzerinden puanlayın ha. O kadar yani boşuna yapmam, yapmayayım yani. Yapıyorum ama yani yapıyorum, boşuna yapmıyorum ama yine de siz de puanlayın ki ona göre evlerimi düzenleyin. Şöyle oldu. Şimdi şurayı şöyle düşünsek. Bir dakika. Ama tam buraya doğru olsun ya. Evet. Camın karşısında olsun direkt araçlar zaten. Öyle daha mantıklı olur. Şöyle yapsak biraz küçük mü olur acaba? Yok, tamam ya, iyi. Böyle daha iyi. Araç yerleri yapayım. Park yeri yani. Araç yeri yapıyorum yani. Bu arada Ejderha Craft'ı e, videosunu yükledim. Pek izlenmeler olmadığı için şu anda galiba. O yüzden e, şu an atmayacağım videoyu. Daha güzel yani video atmamı istiyorsanız, o videoyu atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre atacağım. Çünkü pek izlenmeler olmadığı için boşuna atmış olacağım yani, öyle bir söyleyeyim. Tamam, şu camları da iki dakika kurayım. Bir on beş dakikada bitiririz ya bu evi anca. Evi diyorum ya, dükkanı. Burayı şey yapayım, bekleyin. Hı. Nasıl şey olur böyle. Şimdi anlayacaksınız niye ben orayı neden böyle yaptığımı. Bu arada benimle birlikte oynamak istiyorsanız isimlerinizi yorumlara yazın ki birlikte oynayalım. Oturmam açık zaten şu an. Hop hop hop. Hop hop. Şöyle yaptık. Burayı böyle mi kapatsam?
Bir dakika, şuradan hemen sabah yapamıyorum değil mi? Bir yanıma yatak koyacağım hemen. Boşuna gidip gelme olmasın. Şimdi hmm, şöyle bir bakalım. Bu blok olur mu? Yok. Doğru yapma. Şöyle renk uymadı da direkt düz yapalım ya. Boşuna olmasın değil mi? Yani ne gerek var onun yerine? Şuraya Allah. Allah'ım. Şöyle ya Allah dur. Allah diyorum her zaman. Bir dakika. Şunu da alacağım iki saniye. Meşe yaprağımı da alayım. Çok iyi olacak ya. Evet, iyi olacağını düşünüyorum zaten. Bayağı da iyi olacak gibi. Böyle daha. Şu yatağı kırayım ya, boşver. Ee, şimdi bir dışını da yapayım. Şöyle. Şurayı şöyle yapayım. Şuraları kıracağım. Ama yolu siyah yapayım değil mi? Bence en iyisi o olur. Siyah beton daha mantıklı. Şöyle kırayım. Bence kırmasına daha çok dakika gidecek ama hadi hayırlısı diyelim. Bir de çimen bloğu alayım. Bu arada bu McDonald's falan şey oluyor. Bir dakika, buraya böyle yol mu yapsak? Abi direkt gitsin. Zaten direkt gitsin zaten ya şöyle. Bir iki saniye bir kırayım. Bir de Ankara'nın bir de e, hangi şehirdesiniz bu arada? Ben şu an Ankara'dayım. Ama gerçekten yani Adana'ları düşünemiyorum. Ankara bu kadar sıcaksa Adana, Urfa ne kadar sıcaktır düşünemiyorum yani. Çok sıcaktır düş yani bence. Ama iyi ki Adana'da değil. Adana'da olsam yüzde yüz ter su adamı olurum. Su gibi olurum yemin ederim. Çok sıcak hala. Kaç derece? otuz altı derece falandı galiba dışarısı. Şöyle kırayım. Küçük bir yol oldu ama bence biraz daha büyük yapabilirdim. Ama anca bence yani, evet. Şurayı şöyle bir sarı yol yapacağız. Ama birazdan olsun ha.
Şu girişi yaptım mı sıkıntı yok ya aslında, biliyor musunuz? Şöyle oldu ya, evet oldu oldu. Şurayı şöyle yaptık. Hayır dur, oraya öyle değil. Heh lan. Şöyle üçgen şeklinde olsun. Üç tane mi olsun? Yok, üç tane şundan olsun. Üç tane bundan şundan olsun. Neyi anlatıyorum ki ben? <laughs> Ne anlattım belli değil daha. Şimdi şurayı şöyle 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 kır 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 kır. Biraz hızlı kıralım ya. on beş dakikada bitiririz dedik. on iki dakika oldu. on üç dakika oldu hatta. Şunu da kıralım. Bu arada benden görüp böyle şekil, bu şekilde de e, McDonald's veya bir dükkan tarzı şeyler kurabilirsiniz veya Burger King gibi. Burger King de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın bu arada. McDonald's dışında Burger King de yapabilirim. Şurayı kırmayacaktık. Lan dur. üç bir iki üç şöyle olsun. Şöyle. Yol güzel oluyor bence. Yolu da kapatacağım bu arada. Biraz sessiz olduğum kesindir ama maalesef ki böyle yapacağım. Sessiz olduğuma bakmayın yani. Birazcık sessiz olabilirim. Ev yaparken hep böyleyim zaten. Ama şarkıyla olunca da güzel oluyor, biliyor musunuz? Aranızda builder veya bir yapı kapışmasında e, oynamak isteyen varsa yapalım yani. Gelin birlikte yapı kapışmasına yapı kapışması yapabiliriz yani. Sadece isminizi yazmanız yeterli. Bir de aynı sürümde olmanız. Sürümümü de açıklamada bırakırım. Öbür videoda. Bu videoda da belki koyarım. Şöyle iyi oldu ya, evet. Şu birazcık kötü oldu. Şuradan başlayıp. Aa, aynı lan aslında. Aynı aynı. Niye şey yapıyorum? Şöyle yapsak. Zaten sanki, sanki Minecraft'ta araba var da. Oğlum git işte aynısı ya.
Bir de ağaçlandırma falan da yapacağız ya. Hı. Şöyle daha güzel ya. Böyle yeşillikli meşillikli. Şöyle de şöyle yapalım. Okey ya, oldu bence. Bence nasıl oldu? Bence güzel yani. O kadar da abartılacak şey yok. üç bloklu mu olsun yoksa şuradan blok mu olsun dedik de yok ya, öbür türlü de kötü olur. Hop hop hop. Şunları hemen dizelim. Ha bu arada bir şey unuttuk. Onu da yapalım hemen. İnşallah olur ama. Şöyle. McDonald's. <laughs> Birazcık yana kaydı ama şunu bir düzelteyim. Hoppala, güzel oldu bence. Ne diyorsunuz? Yani direkt oldu ama burası böyle. Ya şimdi araç bence buradan geçer. E yani sanki direkt mi var burada? Ya direkt var da yani tam böyle arabayı kaplayıcı şey kaplayacak yerde değil. Bence güzel oldu. Eski e, dünyamdaki şu an McDonald's yapıyorum o yüzden. Bence aynısı oldu. Aynısı gibi olmadı ama pek de. O zaman daha iyi yapmıştım. Şu çatıyı kapatmayacağım. Gerek yok bence. O kadar da hemen şey olmasın. Zamana israf olmasın. O zaman iflas. If. Konuşamıyorum. Neyse. Zaman israfı olmasın yani kısacası. Şöyle bence iyi. Sanki helikopter mi geçecek şuradan bakacak çatıya. Ben de kendimce bir şeyler yapıyorum ya. Şimdi şuraya fenerleri eklemekle kaldı. Aydınlık olsun diye. Bence güzel oldu ya böyle. Şuraya da koyalım. Kardeş çekin ha. Yani ben şöyle düşündüm. Bir dakika.
Şimdi araba buradan geliyor ya arkadaşlar. Araba buradan geldi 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 şuraya yanaştı. Sonra buradan da yemeğini aldı gitti şöyle. Mesela. Biraz küçük mü oldu? Yo, güzel bence. Hey domuz çık çık çık. Haram domuz. Şöyle. Bir de küçükten bir yol da çizelim. Okey. Güzel oldu. Yoldan gelirsiniz falan filan derken. Böyle direkt yol mu yapsam yani? Şöyle yapıyorum. Yok da şurası kalsın da. Ben gerçekten şöyle. Heh. Böyle daha iyi, evet ya. Böyle daha iyi, sıkıntı değil. Okey. Şimdi geldi burayı düzenlemek de. Of, elime çok acıyor. Yani bir yirmi yirmi beş dakika sürer burası da. Ben içini tamamlayayım. Hemen geliyorum. Şöyle hemen kapatayım şeyi. Şurayı şöyle yapayım. İçini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda evi, e, dükkanı bitirdim. Yani McDonald's'ı bitirdim. Şöyle açıyorum. Burası içi böyle oldu, küçük. Şöyle oturma yerleri. İşte burada yemeğimizi falan ye-, yemelik. Şöyle otururuz, yemeğimizi yeriz işte. Yine burada oturma yerleri. Şurada tuvalet var arkadaşlar. Tuvaleti yine Minecraft tuvaleti, klasik. Bildiğiniz üzere. Falan filan. İşte burada da el yıkama yeri yaptım. Ee, biliyorsunuz ki Minecraft'ta hamburger olmadığı için kendimce biftek ve şu neydi? Yani bunu kumpir olarak düşünün, pek bir yapamadım ama ya işte McDonald's'ta ne kumpiri ya, ekmek filan yani düşünün. Ee, yani Minecraft'ta olsa yine yaparım bildiğiniz üzere. İşte içi böyle oldu. Şu şehri de göstereyim, bekleyin şunu bir yükselteyim de. Evet. Burası böyle. İşte şurayı da kapatayım. Ee, burada fırınlarımız çalışıyor falan filan. Gördüğünüz üzere burada bifteklerimiz çalışıyor. Ee, bifteklerimiz çalışıyor ne oğlum? Bifteklerimiz, biftekler, biftekler ısınıyor işte. Burada yine kasa gibi küçük şeyler var. Bunu şöyle koyayım. İşte burada yemek falan hazırlıyoruz. Burada da yemeği falan veriyoruz. Öyle düşündüm. <clears throat> Kısacası böyle oldu. Eve puanınızı yazabilirsiniz tabii ki de. Allah niye çıkmadı lan? Çık. Çık. Hayır, girme girme girme. Kapıyı kapat.
Çok creeper doğmuş burada. Neyse kısacası böyle oldu. Şunları bir öldüreyim de. Ne oğlum ya. Lan. Kötü gözüküyor. Ey dostum örümcek. Örümcek örümcek. Ne alaka, siz nereden geliyorsunuz ya? Şurayı şöyle kapatayım. Kısacası böyle oldu arkadaşlar. Evim yani ev diyorum artık. Ya McDonald's şöyle oldu kısacası, şöyle göstereyim. Hı. Böyle oldu. Puanınızı yazabilirsiniz. Sizce kaç puanlık? Oğlum Creeper oradan gider misin ya? Allah'ını seviyorsan ya. Creeper'lardan ne çektim ya ben? Hı. Sizce McDonald's kaç o, güzel mi oldu? Puan, puanınızı yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Şehrime yaptığım evleri yapıyorum. Görüşürüz.